Ali, biz evleniyoruz seninle.
Hı hı.
Sen neden o kadar Cemile düşünüyorsun? Neden unutmuyorsun artık? Yoksa sen hala Cemile seviyorsun?
Yok canım. Nereden çıkarıyorsun? Ben sana bunu 50 kere anlattım. Ama bir kez daha anlatayım. Burası Avrupa değil. Burada işler sizin orada olduğu gibi olmuyor. Sizin orada bir kadınla bir erkek boşandığı zaman kadın yoluna, erkek yoluna gidebiliyor. Ama burada öyle değil. Burada ayrılsan da dikkat etmen gerekiyor, anlıyor musun?
<laughs> Neye dikkat etmek lazım anlamıyorum.
Ya ne olursa olsun o benim eski karım, anlıyor musun? Kafasına göre davranamaz. El alem laf eder, el alem konuşur. Benim bir gururum var. Kendime konuşturtamam. O da çocuklar da yanlış hareket ettikleri zaman ben onları uyarmak zorundayım. Bu benim babalık, kocalık görevim. Anlıyor musun?
Sen hala çocuklarının babası ama sen Cemile'nin koca değil. Sen de bunu anlamıyor. Eğer sen hala Cemile düşünüyor, o zaman gidiyor Cemile'nin yanında. Neden burada sen? Ben neden burada? Başkaları bunu konuşmuyor. Sen beni neden düşünmüyor hiç?
Tamam, haklısın. Ben biraz fevri hareket ettim, doğru. Ama bana biraz zaman ver. Bu duruma alışamadım, alışmam lazım. Bundan sonra hareketlerime biraz daha dikkat ederim. Tamam? Kusura bakma. Seni seviyorum.
Ben de seni. O zaman hadi bakalım.
Hı.
Alışveriş zamanı.
İyi.
Ben artık gideyim.
Seni bırakayım.
Lüzum yok. Rahatsız olma sen. Süleyman bırakır beni.
Aylin Hanım'ı duydun.
Duydum Soner Bey. Ben arabayı getireyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.